Herkese merhaba. Bu videomuzda Sivas yöresine ait gilik yapıyoruz. Şimdi malzemelerimizi sayalım isterseniz. altı bardak un, bir çay kaşığı şeker, yarım paket maya, bir tatlı kaşığı tuz. Kuru malzemelerin hepsini karıştırıyoruz. Bu arada bir Sivaslı olarak <laughs> en sevdiğim lezzetlerden biridir gilik. Küçüklüğümüzden bu yana çok severek yiyoruz. Sizler de beğenirsiniz eminim. Bunu kete olarak içine un koyarak da yapıyorlar. Ama ben sade olarak yapacağım bugün. Sonrasında kalan malzemeleri sırasıyla ekliyoruz. bir yemek kaşığı tereyağı, bir bardak sıvı yağ, ve iki bardak ılık sütün yarısını ben ekledim. Tamamını eklemiyorum şimdilik. Kalan sütün de yarısını eklemiş olacağım. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Yine kulak memesi kıvamına gelecek şekilde. Yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmayan bir hamur. Hamuru kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakıyoruz.
Ben yaptığım hamuru sekiz parçaya bölüyorum. sekiz adet olacak şekilde. Yani e, toplamında bir tepsiye dört yumak, e, dört gilik sığacak. E, bunun boyutu tamamen size göre değişebilmekte. Çünkü e, küçük küçük yaptım ben. Normalde biraz daha büyük oluyor annemin yaptığı giliklerde. Ama e, dediğim gibi yani e, küçük isterseniz bir tepsiye dört adet sığacak şekilde olur. Evet, ilk yumağımızı aldık. Merdane ile e, bir miktar büyütüyoruz. Oklava gerektirmeyecek. E, yani oklava ile açacak kadar büyük bir hamur elde etmeyeceğiz zaten. E, hem biraz tok, biraz da kalın bir hamur olması için bu kadar yetecektir. Tepsimizi yağladık. Çok yağlamaya da gerek yok çünkü hamur zaten yağlı bir hamur olduğu için yağsız bile kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Evet, üzerine yumurta ve yoğurt e, süreceğiz. Yoğurdun çok sulu olmasına gerek yok. Benimki ev yoğurdu olduğu için <laughs> biraz cıvık oldu. E, ikisine karıştırdıktan sonra hamurların üzerinden gezdiriyoruz. Son olarak da çatal ile hamurlarımızın üzerine desen yapıyoruz. Hem enine, tekrar sonra boyuna olarak. Bu şekilde güzel oluyor ama isterseniz yapmasınız da olur, fark etmez. Daha kabarmış olur çatalla desen yapmadığınız durumda. Biz hep böyle yaptığımız için bu şekilde gösterdik. Hamurlarımız hazır. Şimdi fırına gönderiyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında altı ve üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, giliklerimiz bu şekilde hazır. Gördüğünüz gibi.
İçine bakalım. Evet, şimdiden afiyet olsun herkese.